Kaderin sokakları dar gelir bana, Düşsem de kalksam da yol aynı sona. Dumanla, dertle yoğrulmuş gece, Yalnızım dostum, kimse yok hece. Kaderin sokakları dar gelir bana, Düşsem de kalksam da yol aynı sona. Dumanla, dertle yoğrulmuş gece, Yalnızım dostum, kimse yok hece.
Gözlerimde paslı zincir, dilimde kurşun. Yalnızlığın kitabında her sayfa suçum. Yandım söndüm, kül oldum defalarca. Yine de yürüdüm bataklık çamurda. Aynalarda tanımam ben bu yabancı yüzü. Kime anlatsam da taş kesilir gözü. Sözüm yarım kalır, nefesim kısa. Umudu sattılar üç kuruş pazarda.
Kaderin sokakları dar gelir bana, Düşsem de kalksam da yol aynı sona. Dumanla, dertle yoğrulmuş gece, Yalnızım dostum, kimse yok hece.
Bir sigara yanar, kül düşer yarama. Her dize kan olur, karışır kalama. Çıkmaz sokaklarda kaybolur sesim. Kim duyar ki kalbin paramparça sesini? Düşlerim harabe, gönlüm virane. Kim sorsun derdimi, kim dursun hane? Rap bir çığlık, arabesk ruhum. Karanlık sahnede tek dostum yok.
Kaderin sokakları dar gelir bana, Düşsem de kalksam da yol aynı sona. Dumanla, dertle yoğrulmuş gece, Yalnızım dostum, kimse yok hece. Sokakları yalnızım dostum, kimse yok hece.